Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, biz bugün biz e, benim odamı tanıtacağız sizlere. Ama videomuza hemen başlayacağız ama başlamadan önce hemen şu altta bak. Hemen şu altlarda abone olup like atabilirsiniz. Şimdi fazla burada etmeden başlayalım. Burada benim Recep Eymen Özsoylu Nona teyzem yaptırmıştı. O benim adım ve benim odam olduğu için ismimin ve odası yazıyor. Bu arada ben şey burada da albümüm de var. Albüm ve Galatasaray şeyim var. Benim arkadaşlar ben Mauro Icardi'yi çok seviyorum. O yüzden bu albümü yaptırdım. Bu arada aramızda aşağıda Galatasaraylı olanlar varsa yorumlara yazsınlar. Şimdi bunu bana babam babam almıştı. Çok hipnoz ediyor. Burada kameradan göz, iyi gözükmez ama burada da dartım ve yapbozlarım falan var. Ve burası askılık yani burada madalyonum falan şeylerim falan var. Şöyle madalyonum falan var. Burada. Şimdi burayı yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet ve Çocuk Bayramı için bunları biz babamla hazırlamıştık. Şöyle. Bunları biz hep babamla yapmıştık. Ee, şunu. Başka şunu. Şunu falan. Bunları ikisini bunların. Bazı ondan sonra bunlarda da stickerlar işte. Buraya yapıştırdım. Bazıları okulda yaptıklarım falan filan. O bazıları okulda yaptıklarım bunlar falan. Bazıları bir kağıda falan yapmıştım. Burada bayağı stickerlarım var. Şöyle geneline. Ondan sonra burada da bayağı var. Burada Türk bayrağı var. Şöyle stickerlar falan. Şurada dondurmalar falan. Bunlar. Mesela şunlar. Mesela şunlar falan. Bunlar var. Şunlar da var. Bunları şöyle. Bunlar işte. Şimdi buraya gelelim. Buraya, burada da arkadaşlar. Buraya, bu benim sünnet olduğumda şeyimdi. Cesaret belgem. Ee, bunu okulda yaptık. Bu da böylesine boyama. Böylesine sticker yapıştırmıştım. Burada not vardı. Okumayın, görmeyin arkadaşlar.
Burada da şey yapmıştık. Burada da çalışma masam var. Böyle. Şimdi burada albümlerim var. Okulda şeylerim. Mesela bebekliğimde şeylerim. Çocukluğumda babamın kucağında şeyler falan filan. Hani doktorum var. Ben. Ve burada da küçücük bebeğim. Bakın arkadaşlar, şuna bakın ya. Küçücük bebeğim burada. Ve burada da Spider-Man'li çok güzel yatağım var. Ve herkese görüşürüz arkadaşlar.